Şu anda köyde Kodikler denen mevkideyim. Burada gördüğünüz gibi iki dağın arasından bir boğaz geçiyor. Bu boğazdan yürüdüğün zaman uzun bir yürüyüşle, şöyle söyleyeyim, en az belki 7-8 saat sürecek bu yürüyüş. Tabii ki mesafenin uzunluğundan çok yolların engebeli olması, bu boğazdan doğru Tunceli'nin Ovacık ilçesine varabiliyorsunuz. Muhteşem bir tabiat. Cenab-ı Hak ne güzel yaratmış. İnsanlar burada gelince hem hava güzel, temiz, hem yüksekteyiz. Şu anda bulunduğum yükseklik 1700-1800'lerde, biraz evvel ölçtüm. O civarlarda bir yükseklik var. İnsan burada dinleniyor. Hava sıcak ama yine de dinleniyorsunuz. Çünkü güzel tatlı bir sıcak var. Yani kuru bir sıcak var. Yani çok terlemiyorsunuz. Terleseniz de İstanbul gibi yapış yapış olmuyor. Arkamda da gördüğünüz yer, arkamdaki dağlar işte şurada, bu arka taraf. Erzincan, Kemah, yani Kemah'tan Erzincan'a gittiğimiz yer. Orası da şu anda biraz bayağı uzaktayız. Köyden de 3 kilometre uzaklıktayız. Efendim hepinize Eskibağlar Köyü Kodikler'den hayırlı akşamlar diliyorum.